Merhaba arkadaşlar, eşkenar dörtgenle devam ediyoruz. Ee, en son bu soruda kalmıştık. Şimdi eşkenar dörtgende özelliklerinde biliyoruz ki köşegenler birbirine dik kesişiyor. Ve, ve aynı zamanda biliyoruz ki dik üçgende eğer doksan dereceden inen yükseklik varsa Öklit bağıntısı vardır. Şuradan doğru çizelim. Bu yükseklik olsun. Şurası dik. Burası dik. Burası H ise, burası P, burası da K ise neydi? H'nin karesi eşittir P çarpı K'ydı. Şimdi burada şurası H, burası da K olsun. Aynı şekil. O zaman altının karesi, şuraya x diyelim. X çarpı dörttür. otuz altı eşittir dört x. Her iki tarafı dörde bölersem x buradan dokuz olarak çıkar. Şimdi burası dokuz ise tabanı bulmuş olduk. dokuz çarpı dört on üç. Şimdi buradaki bütün alanlar birbirine eşittir demiştik. Burası S, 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 S şeklinde söyleyebiliriz. O zaman S eşittir altı çarpı on üç bölü iki. Buradan sadeleşir. üç çarpı on üç otuz dokuz elde ederiz. Bizim istediğimiz alan ise dört S olduğu için ve S'i de dört S'ti. S'i de otuz dokuz bulmuştuk. dokuz kere dört otuz altı. dört kere üç on iki. on iki yüz elli altı olarak buluruz. Şimdi bir de şunu yapabiliriz. Şuradan doğru çizersem bu tabi doğrusal olarak çizmem gerekiyor. Şöyle doğrusal çizersem bu yükseklik olur. Burası da dik olur. Aynı zamanda bu buraya, burası da buraya eşit olduğu için benzerlikten dolayı burası altı çıkar. Bu durumda alan taban çarpı yükseklik olduğundan dolayı paralel kenarda böyleydi. Eşkenar dörtgende özel bir paralel kenar. Dolayısıyla taban çarpı tabanımız on üçtü. Yüksekliğimiz altı altı on iki yapıyor. on üç çarpı on iki yüz elli altı sonucunu buradan da bulabiliriz. A B C D eşkenar dörtgen, D E E C açıortay. Şimdi açıortay verildiğine göre bunlara A dersek, bunlara da B dersem, komşu açıların toplamları iki A artı B iki B. Komşu açıların toplamları paralel kenar. Dolayısıyla eşkenar dörtgende toplamları yüz seksendir. İki parantezini alırsam, her iki tarafı ikiye bölersem, Şurası doksan derece olur. Bunu şuradan da söyleyebiliriz. Yani bu bir köşegenlerin kesim noktasıdır. Nereden anlıyorum? Eşkenar dörtgende açıortaylar oluyor. E, köşegenler açıortay oluyordu. Yani şunu devam ettirirsem, şu kısmı devam ettirirsem köşegenin de, e, diğer köşeye gider. Köşegendir yani. Bunu da devam ettirirsem diğer köşeye gider. Şimdi buradaki kısımda alanların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ya buradaki bir alanı bulacağım. dört ile çarpacağım. Bir tanesini öyle yapalım. S eşittir. D E beş verilmiş. Alan A B C yüz yirmi verilmiş. Hı. O zaman S alan bölü dörttür. Buradan yüz yirmi bölü dörtten eşittir otuz. Şimdi burası dik üçgen olduğuna göre ben şuraya y diyelim. beş çarpı y bölü iki dik üçgen olduğu için alanı verir. Eşittir otuz. beş y eşittir altmış. Buradan y eşittir on iki. Burası on iki ise beş, on iki, on üç üçgeninden burayı on üç olarak bulabiliriz. Bir de şuradan da bulabilirdik. Köşegenler yardımıyla biz alan bulabiliyorduk. Burası da beştir. Buraya y demiştik. Burası da y'dir. O zaman e, alan yani yüz yirmi eşittir bir bölü iki çarpı köşegenleri uzunlukları bir bölü iki çarpı köşegen uzunlukları, şurası on, burası iki y ee, ve aradaki açının sinüsüydü. Sinüs doksan birdir. Onun için e, onu hesaba katmama gerek yok. Burada on'la da yüz yirmi sadeleştirirsem on iki çıkar. Buradan y eşittir on iki çıkar. E, biz biliyoruz ki beş, on iki, on üç üçgeninden dolayı X'i yine on üç bulabiliriz. Eşkenar dörtgen verilmiş. Şu ne demek ona bakalım. A C ile D E'nin kesişim noktaları F. Yani şu doğruyla bu doğrunun kesişim noktası F'dir anlamında. A E E B eşittir. O zaman ben buraya A dersem, burası da A dersem, burası iki A olur. Taralı alanların toplamı yirmi birim olduğuna göre e, alan A B C'de kaç birimdir? Şimdi burada ilk önce benzerliğe bakalım. Şimdi ben buraya e, A bölü iki A, bu şurada kelebek benzerliği var. Yani Thales teoreminden. Şurası. Dolayısıyla burası A'ya iki A ise burası da B'ye iki B'dir diyebiliriz. Benzerlik, e, benzerliğin oranının karesi alanları oranına eşittir. Yani A bölü iki A'nın karesi A, A ile iki A, A ile iki A'yı sadeleştirelim. bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört. Bu ne demek? Şuraya S dersem burası dört S'tir. Şimdi iki B'ye bakın şuradaki üçgenle şuradaki üçgenle iki B'ye dört S ise B'ye iki S'tir. Şimdi dört, bakın burası dört S'e iki S, bu eşkenar dörtgenin alanının yarısıdır. O zaman benim alanım bu altı S'in iki katı olan on iki S'tir. Ben ne bulmuştum? beş S'i yirmi olduğunu söyleniyor. Her iki tarafı beşe böldüm. S eşittir dört. Buradan S eşittir dört olduğuna göre on iki S on iki çarpı dört eşittir kırk sekiz olarak bulunur.
Şimdi başka bir soruya geldik. Ana, ana, A B C D eşkenar dörtgen A D altı kök iki verilmiş. D C B kırk beş derece e, olduğuna göre alan A B C D kaçtır? Burada e, üçgende alanlar, sinüs alan teoremi vardı. Oradan yapabilirsiniz. Veya şuradan dikme indirelim. Taban çarpı yükseklikten bulmak daha kolay. Öyle. Şimdi buranın bütün kenarları eşit olduğu için altı kök iki kırk beş kırk beş doksan üçgeninde altıya altı olacaktır. Şimdi yüksekliği bulmuş olduk. Yüksekliği kaç olarak bulduk? altı. E, tabanla bütün kenarlar eşit olduğu için altı kök ikidir. Buradaki alan altı çarpı altı kök iki bölü ikiden, pardon. Buradaki alan, burada alan taban çarpı yükseklikte altı çarpı altı kök iki. Buradan otuz altı kök iki bulunur. Alana A B C D eşkenar dörtgen şekildeki verilenlere göre alan A B C D kaçtır? Şimdi ben şuradan bir köşegen çizeyim. Köşegenler birbirini dik olarak kesiyorum. Ve eşit olarak kesiyorum. Toplamı sekiz olduğuna göre, yani şuranın toplamı sekiz ise yarı yarıya böler. Burası dörttür. Yani burası bir, burası da dörttür. Şimdi doksan dereceden inen e, yükseklik için Öklit bağıntısı vardı. Ben buraya H diyeyim. H'nin karesi eşittir ayırdığı parçalar. Burada bir, burada dört var. bir çarpı dörttür.
bir çarpı dört, dört. dört hangi sayının karesidir? ikinin karesidir. Tabii eksi artı iki olarak çıkar ama uzunluk negatif olmayacağı için sadece ikiyi aldık. Burası iki olarak bulduk. Şimdi ben burada şu üçgenin alanını bulursam iki katı buranın alanı olur. Oradan bulalım. Ee, alan üçgenin alanının iki katıydı. Yani iki çarpı A N C üçgeni. Alan A N C üçgeninin iki katıydı. Üçgenin alanı için taban çarpı yükseklik bölü iki ile tabanımız sekiz. Yüksekliğimiz iki bölü iki. ikiler sadeleşti. sekiz çarpı iki on altı. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgen sorularımız bitti. Konuyu bitirmiş olduk. Bundan sonra dikdörtgene geçeceğiz. Bunların belgelerini size göndermiş oldum ben. Ee, anlamadığınız yer varsa yine sorarsınız. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.